Ben o şey var ya, şeyin suyunu doldurup onu.
Yarın bu üst tabiyenin betonu var.
Evet. Aslında yurt deniyor ya şey, yurt
Çok güzel bir yükseklik var. 4.50.
Burası zemin tabii.
Evet.
Evet. Bunun üstünde bir kat daha var.
Evet. Aşağıya bir iniş buradan sadece, öyle mi?
Ve orada bir merdivenimiz daha var öbür köşede. Şeyler yapılıyor. Mobilya bağlantıları yapılıyor.
Temelini attığımız Bülent Celal Oktay okulumuzun ilk 4 sınıfını kapsayacak çocuklarımızın eğitim alacağı böyle bir eğitim yuvasını şu anda geldiğimiz aşamayı kontrol ediyoruz ve hızla devam ediyor. Levent Bey'e bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Burada Türkiye'nin en güzel okulu yapılıyor. 16 derslik, her bir derslik 40 metrekare, 320 öğrenci kapasiteli, 165 kişilik konferans salonundan kütüphanesine ve diğer sosyal alanlarına kadar her şey düşünüldü. 3 ay, 3,5 aylık bir süre geçti. Yarın son tablamız atılıyor ve ondan sonra ince işler gerçekleşecek. Bunun bir özelliği de yeşil bina olması özelliği. Evet, Yenişehir Belediye'mizin eğitim alanındaki bakışı, anlayışı belli. Biz erken çocukluk eğitimine vurgu yaptık göreve ilk geldiğimiz dönemde. Ve şu anda Yenişehir'de bu erken çocukluk eğitimi sürecine tabi tuttuğumuz 0-3 yaşta velilerimizi, anne babalarımızı, onun arkasından beceri temelli eğitim merkezlerimizi kurduk. Burada geldiğimiz nokta çok kıymetli, bizi son derece mutlu eden sonuçlarımız var. Tabii bu sonuçları ilkokul aşamasında da görmek istiyoruz. Ve kentimize değer katan böyle güzel bir eseri Levent Bey ve kıymetli babaları Bülent Celal Oktay adına bizlere hediye ediyor. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum ve bu güzel eser Yenişehir'imize, Mersin'imize hayırlı olsun diyor.
2 ay sonra
Biri arasında Farkına varabilir misin? Çelik ile beton arasındaki farka bak.
Evet.
Evet, yine Ağustos ayının ikinci haftasında temelini attığımız Ayla Kürk Kütüphanemize geldik. Burası kültür sanatın başkenti olan Yenişehir'imize bir artı daha ekleyecek, değer katacak, kültür alanında bizi geliştirecek bir eser oluyor ve burada çocuk kütüphanemizin yanında özel kitapların yer aldığı özel bir bölüm olacak. Onun dışında 200 kişi kapasiteli bir kütüphaneden söz ediyoruz. Ayrıca burada bir sürprizimiz daha var. Bir oyuncak müzemiz burada gerçekleşecek. Şimdi buradan ben vatandaşlarımıza hemen çağrıda bulunabilirim. Onların çocukluğundan kalan orijinal ve sergilenmesini değer ve uygun buldukları eserleri bağışlayacakları bir çalışma başlatacağız. Lütfen o oyuncaklara iyi bakın. Onları müzede sergileyeceğiz. Tabii ki kentimizde çok özel kütüphaneler var. Çocuklarımız, gençlerimiz bu kütüphanelerden faydalanıyor. Oralarda bilgiye ulaşıyorlar, ders çalışıyorlar, efendim tezlerini yazıyorlar. Bu da onun üzerine eklenecek olan çok özel bir yer ve mekan oluyor. Bu kütüphanenin bir özelliği var. Burası çayın, suyun ve çorbanın 25 yıl boyunca ücretsiz olarak vatandaşımıza ulaştırılacağı bir yer. Yani kütüphaneye gelip ders çalışan çocuğumuz, kitabını okuyan sakinimiz orada çayını ücretsiz olarak içebilecek. Ondan sonra çorbasını ücretsiz olarak belli saatlerde içebilecek. Burada Sayın Mehmet Kürk bize burayı 6 ayda tamamlayacağını ifade etmişti. Şu anda gördüğümüz gibi 3-3,5 aylık bir sürede kaba inşaatımız bitmiş. Şu anda ince çalışmalara geçilmiş durumda. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Kentimize hayırlı olsun, Yenişehir'imize hayırlı olsun, Mersin'imize hayırlı olsun diyorum.
Signal'ı getirtip şu merdiveni iptal etti.
Taziye evi, kütüphane nerede?
Taziye evi
Evet,
şu taraftaki merdiven.
Şöyle. İki başkan geldi. Dün aradık. Halil Aydemir Kültür Kompleksimizdeyiz. Burada bir taziye evi, bir kütüphanemiz mahallemize, ki bu sadece bir mahalle değil, burası Eğriçam Mahallesi, ancak Batı kente de Akkent'e de hizmet edebilecek bir lokasyonda. Bunu her iki mahallemizden birinde ya da her mahallemize yapmaya gayret edeceğiz. Burada kültür komplekslerimizin içerisinde taziye evi dışında bir de kütüphanemiz oluyor. Çocukların burada okuluna, dersine hazırlanması, çalışma yapması, böyle sessiz ortam ya da uygun ortam sağlaması oldukça zor. Gelir seviyesi düşük ailelerimizin çocuklarının o fırsat eşitsizliğini ortadan kaldırmak maksadıyla böyle kütüphaneleri mahallelerimizde yapıyoruz ki mahallelerimizdeki çocuklar gelsin buralarda dersini rahatlıkla çalışabilsin, bir danışmanı olsun, o danışmana danışabilsin ve internet altyapısıyla, bilgisayarlarıyla bilgi neredeyse ona ulaşıp onu alabilsin istiyoruz. Dolayısıyla önemli bir hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. Daha önce kurmuş olduğumuz Kerimoğlu Kültür Kompleksimizde bunu test ettik ve gördük ki burada çocuklarımız azmederse bu azimle tıp fakültesini kazanıp bize gelip teşekkür eden aileler ve çocuklarımız oldu. Bunun bütün mahallelerimizde devam etmesi için bıkmadan, usanmadan çalışacağız. Bir kentin gelişimi topyekün olur. Dolayısıyla sadece bir bölgenin çok iyi olması bize yetmez. Biz istiyoruz ki bütün kentte hep birlikte bir refah, kalkınma ve yaşam olsun. Bunun için mücadele ediyoruz. Ve en çok da hizmet vermemiz gereken yerler esasen gelir seviyesi düşük insanların yaşadığı yerler. Onun için bu bölgelerde bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz ve artarak devam edecektir. Mahallelerimizde dediğim gibi bu kültür komplekslerinden bir tane olmasına özen göstereceğiz.